İyi güzel oldu. Haydi bakalım ocakları yakalım, yemekler ılınsın.
Hadi.
Vay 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 vay.
Hoş geldin.
Çok güzel olmuşsunuz hepiniz ya.
E sağ olasın.
Ben de nazar boncuğu aldım.
Oo, sağ olasın.
Hadi. Hayırlı olsun hadi.
İyi iyi büyüğünden almışsın.
Hadi.
Şuraya asalım.
Hadi maşallah.
Heh, haydi bakalım.
Bravo.
Hayırlı olsun.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Hayırlı olsun.
Hoş bulduk. Gelin.
Hayırlı olsun.
Ha, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş
Geç canım.
Buyurun. Buyurun oturun. Ne istersiniz?
Dolma alacağım ben, bir de yoğurt.
Yoğurt, dolma yoğurt, tamam.
Beşir'e ekmek azaldı.
Geldi geldi. Ben bir çorba alayım.
Tamam.
Garson bir yoğurt versene buraya.
Tabii tabii. Hemen.
Alo. Aman diyeyim Duran, bırak dükkanı mükkanı gel. Gel gel yetişemeyik. Yıkılıyor burası bugün ne olduysa. Ha haydi.
Merhaba.
Oo buyurun buyurun.
Gerçekten
Buradan para almayın.
Ayıp edin abla.
Yok, o zaman gidelim.
Git de görelim bakalım. Buyurun.
Buyurun.
Siz geçin oturun, siparişi sonra Hüsnü alır masada.
Hadi geçelim.
Buyurun. Hayırlı olsun. Sor şu masa hesap isteyin.
Hemen.
Güldene gel gel. Fasulyeye ilave yap, bitmiş.
Bitti ki abla, içeride de yok.
Vay başıma gelen.
Vay anam vay.
Vallahi ağlar geldi, ne yapacağız, masada yok. Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Ne oluyor Ezo Hanım? Bedava mı dağıtıyorsun yemekleri?
Hoş geldin ağam. Ya kusura kalma, geleceğinizi bileydik masa ayırırdık.
Ya olsun olsun.
Ama kalkan olur şimdi.
Bekleriz bekleriz. Maşallah maşallah. Berekete bak ya, göreyim mi?